Likya yolunu yürüyeceğiz. Şimdi Geyikbayırı'na doğru gidiyoruz. Kezban'ın yerinin oradan başlıyor Likya yolu. Oradan devam edeceğiz artık. Herhalde bir sekiz dokuz kilometre bir yol buradan. Arkadaşlar merhaba. Diğer arkadaşlarımızı e, alan olmadığı için biraz onları bekledik. Şu hava bayağı sıcak ama problem değil. İlk çıkışlara geldik. Şu anda ekiple tam gaz devam. Şurada işaret. Bakın şöyle işaretler var. Kırmızı beyaz. O işaretleri şöyle takip edip ilerliyorsunuz.
Yavrucuğum.
Konserve al.
dört yüz gram. Hemen Turaya başlık.
Of.
iki yüz otuz gram.
Troya baş.
Bak sana gramlarını söylüyorum.
Allah.
At onu. Islak mendil.
Islak mendil.
Ne yapacağım bununla ya? Küçük olanlar.
Ya lazım olmaz mı ıslak mendil?
Abi o üç yüz gram. Bak bakayım ne var.
Ufaklarından alacaksın. <laughs>
Konser varmış dört yüz gram burada.
Büyük büyük tüp.
Büyüktür. Power ya. Peçete daha büyüğü yok muydu? <laughs>
Konserve, asla konserveye hayır yürürken.
O bile ağırlık yapıyor şu an.
Onun çöpü bile şey zaten.
Hep dalga geçiyoruz da.
Şimdi arkadaşlarımız geri dönüşe geçtiler. Yanımızdaki kız yapamadı, yürüyemedi. Her zaman söylüyoruz buraya gelenlere çok kolay bir etap olmadığını veya Likya yolunun kolay bir şey olmadığını. Tabii bunun içinde çantasının ağır olması ve havanın sıcak olması etkenleri de vardı ama psikolojinizin gerçekten çok düzgün olması gerekiyor buraya gelirken. Hani iradenizin yüksek olması gerekiyor. Ben yapacağım, ben gideceğim demeniz lazım. Onun dışında hani internetten görüp de aa ne güzelmiş demekle olmuyor bu işler. Şimdi Elmin'e doğru yol aldık. Burada sol taraftan giden yolda çok fazla eğim var. Hava da sıcak olunca biraz yordu. Şöyle bir yoldan devam ediyoruz. Orman yolu. Ee, Allah'tan tam güneşi yemiyoruz. Şu anda hava bulutlu biraz. Bir de ormanın içinde olduğumuz için ağaçların gölgeleri var. Şimdilik devam ediyoruz bu şekilde. Su bitti.
Macera başlıyor.
<laughs> Macera başlıyor. Bakın şu da, şu da boş.
Ne yapacağız şimdi? Hepsi boş bitti.
Bu da boş.
O da bu. O da bu.
<laughs> Şöyle bir yerdeyiz. Hava da kapandı. En kötü ihtimalle <laughs> yağmurdan su biriktireceğiz. <laughs> Takmayın, en azından kırk beş derece değil hava. <laughs> Arkadaşlar şöyle Elmin diye bir köydeyiz. Saat kaç bakayım? Saat beş. Şöyle müthiş evler var hatta. Müthiş e, manzara var. E, biraz önce su bulduk orada. Kafamızı falan soktuk. Bayağı iyiydi. Şimdi yine bir su kaynağı da var. Ona gidiyoruz. Şişelerimizi, suluklarımızı dolduracağız. Müthiş bir köy burası. Gerçekten yürüdüğümüz yer çok keyifli bir etap. Geyikbayırı-Çitdibi arası. Sağ ol abla, sağ ol.
Bu hiç kolay değil. <laughs>
Oh ne güzel kokuttu. <laughs> Manzaraya bakın. Bu köylerden geçiyor arkadaşlar. Gerçekten efsane bir manzaraya sahip bir köy ve havası gerçekten müthiş. Yani serin. Muhammed, bu köy hakkında ne söylemek istersin?
Güzel, sakin bir köy. Fazla insan yaşamıyor. Bir de Antalya nemi yok burada. Deniz seviyesinden yedi yüz elli sekiz yüz metre yükseklikteyiz.
Aynen.
Yani Antalya demeye bin şahit ister. İklimi çok güzel ve Antalya manzarası da çok güzel. Buradan Antalya'yı görebiliyorsunuz.
Şu geçilerin bok kokusu bile yeter ya.
Oo.
Şu evlere bak. Var. <laughs> Ay işte solda var.
Pazarlık yap.
Olsun abi, sıkıntı yok. <laughs>
Değil mi? Gezen adamla para çok sanıyorlar abi ya. Ama evrensel bir dil ya. Hello'yu biliyorlar ya. Buraya gelen herkes.
He, hello dedin, herkes hemen şey yapıyor.
Şimdi bir ülkenin birinde hello tam tersine olur.
Evet. Ha yok.
Adam bile kızar.
<laughs> Yok yok.
Ya bir de kızar.
Abla soğuk su var mı?
<laughs> Ha,
Anam abla ya, vallahi çok.
Ne kadar sıcak abi ya hava.
ne var bu?
Kapalı olduğu için.
Sizin enerjiniz sıcak. Aslında havayı
Bizim modumuz düştü sabahtan. O yüzden.
Vallahi.
sıcak diyorsunuz ama ha,
Şey abi terliyiz ya. Bunu giymezsek
Terli olduğumuz için giydik şimdi.
Şimdi yel çarpar.
hasta oluruz.
şimdi nereye gidiyoruz?
Oo sen bu pınar ağaçları ne kadar güzel bir şey.
Buradan Çitdibi'ne.
Usta bunu bu sene keseceğiz artık.
Çit dibine.
Komple.
Biz bunu e, bunun için evi yaptık buraya.
Ne oluyor abi? <laughs> Uzak mı?
Yok uzak değil canım. Ben evvel buradan iki saate varıyordum.
Ama eski kepçe ev koyduk.
İki saate.
Elle kazdırdık.
Açıkta evi geri yapsak iyiymiş.
Öyle çok uzak değil ama
Şimdi ev patladı.
Büyüdü.
sonu. <laughs> Çittibinden nere?
Ha, şu kısmı kestiniz onu
Ben e, ben
Serçan'da.
Serça'da.
çocukken ben kendim bildiğimde şöyle bir ağaç,
Oradan aşağıya sahile. Olimpos'u.
Şeyden mi gidiyorsunuz ee, Olimpos'a?
çiçekli dal var ya. Onun için bunu yaptırdık bu ev buraya.
gölge olur falan düşüncesi.
Uçak yanından gidiyorsunuz.
Evet, hem yeşilliği güzelliği, şimdi yıkacağız.
Aynen.
Bayağı böyle genişlemiş bir yani. Tek bir dal da değil.
Evet.
Zaman?
Budasaydınız belki olmazdı şöyle.
Zaman ne kadar?
Ya işte heves, evet, rahat ediyor.
Oraya varmak için ilk defa mı ikinci mi gidiyorsunuz?
De keseceğiz.
Yüksek mi böyle?
Biz bayağı yürüdük ya bu yolu. Ben önce de geldim.
Fazla yüksek değil ama yeni de rezil olacağız.
Önce de şey yukarıda bir köy daha var şeyde.
<coughs> Mahalle.
Tam
Karabalçık.
Karabalçık, evet.
ha orada oranın üstünde kaldım önceki geldiğimde de.
Güzel çamda bir çeşme var eski bir.
Yok, bunların e, boyaları çeşmeyi görmüyor.
Yok oradan geç, yok ha, boyadan
<laughs> Boyadan mı gidiyorsunuz siz?
Boyadan gidiyoruz.
geç.
<coughs> O zaman boyayı gö- çeşmeyi görüyor.
Abi ya.
Yok.
<laughs> Çok iyi ya.
Boya yan sağ
Şimdi birisi
Yangın havuzu gibi bir şey var ya şurada.
tarafından geçiyor. Yok çeşmeyi görüyorlar.
Kırmızı beyaz.
Evet.
kırmızı beyaz ama ben orman emekçisiyim.
Yaşa. Ya yok abi bilirsin de.
Bizi Lik, Likya yolunda e, öldüre yazdılar bu dağcıların yüzüne.
Yok o çeşmenin yanından geçiyor bunlar yine.
Niye?
Ora bir yandı ya.
He.
Ora yandığında üç tane dağcı. Terör var diye biz aşağıya indik. Ertesi, ertesi gün yangın çuvalı.
Gel. Bunlar genelde kahve içer.
Çay içirmeye he.
Ya kışın mesela soğuk oluyor, fırtınalı, onlar da denk geliyorlar.
Turistler mi kahve içer?
Çağırıyoruz eve buraya işte yağmur deyince mi gidiyorlar.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacaksın? Risk insanlık.
Buralarda yakında böyle kamp yapabileceğimiz yer var mı? Böyle düzlük bir alan buralarda.
Ya buranın her yanı düz ya. Yani kamp yapmak için.
Şey
Ha, arazi yapmak için yok yalnız.
Yok.
ya
Bugün biraz yorulduk. Bir de birkaç sabah sorun yaşadık.
Şimdi sonra bir çay koyup getir.
O yüzden hani şimdi devam etmeyelim. Yok, yokuşu sarmayalım diyoruz.
dinlenip yarın sabah serinlikte çıkalım diyoruz.
O zaman
O sen oraları iyi bilirsin ya.
Buralarda
Yukarıda bin dört yüz elliye falan çıkıyor ya bir yol abi. Bizim boyalı yol.
evet.
Yukarıda bir mezarlık var galiba.
Tamam, Karavil Mezarlığı.
he, Karabel mezar.
Ha, oraya çıkacağız. bin dört yüz elli bin beş yüz arası. Yarın sabah
Oraya
Orada ya,
serinliğinde çıkalım diyoruz.
şimdi bak. Oraya sabaha çıkacaksınız.
Hı hı, yani
Sabah erkenden oraya yola
bence şey de çıkıyor.
Aynen sabah serinliğinde şey çıkışı
çıkalım yani. Buralarda bir yerde kamp
Aslında
yapacağız yani.
atalım mı?
daha erken siz geçeceksiniz. O mezarlığa varmadan beş altı yüz metre gerisinde su var.
Evet.
Düzlük biliyorum. Ben üç ay önce yürüdüm burayı Şubat
Su, yeşillik.
Orada köşk var.
ayında. Aa evet.
Şey var, ormanın
Hatırlıyorum. Solda birkaç bir şey var.
Evet.
ormanın şeyi var. Ee,
Hatırladım. O su çok güzel ya. Moğar
oraya
İşte
mı diyorsunuz size?
gideceksin.
biraz önceki dedim soyudun işte.
Kampını orada yapacaksın.
Çok güzel o su.
De işte oraya şu anda gider miyiz, gidebilir miyiz bilmiyorum.
Ben, ben, ben benim yaşım altmışa var ya, ben şimdi giderim oraya olacak.
Zaten normal yürüyorsanız bir saate kalmazsınız. Bir saat, bir saat,
<laughs>
Abi <laughs> çantalar var.
bir saat.
He?
Çantalar var bizim ya.
Olsun.
Ya çanta olacak.
Bir kilo bulgur taşıyorum ben. <laughs>
<laughs>
Abi bulgur taşıma, makarna taşı bak daha iyi.
Bir kilo. Bulgur şişiyor abi.
Makarna, bende de makarna var.
<laughs> Anla makarna.
Makarna da şişiyor ya, kuskus.
<laughs> Şişiyor, o da şişiyor.
Şişiyor. Yarım litre zeytinyağı var.
Yani
Bence siz bugün oraya çıkın.
kamp yapacağız zora.
Kaç kilo vardır? Çantan yirmi kilo bir şeydir.
on beş kilo, yirmi kilo.
Şimdi yok.
Onunla ben var ya.
Hiç
Şimdi İzzet abinin evinden ayrıldık. Çok güzel muhabbet ettik. Çay falan ısmarladı işte. Çay falan içtik. Bize bir kamp yapacak yer gösterdi. Taşı. Oraya kamp atmayı düşünüyoruz. Su falan da var. Yemek yapıp ateş yakmak için çok uygun bir yer. Ben zaten manzarasını da sevmiştim görünce. Buraya bir gidelim bakalım. Size de göstereyim hatta o taş evi. Arkadaşlar merhaba. Şimdi dağ evine geldik. Ee, İzzet abinin gösterdiği dağ evi burası. Şöyle müthiş bir yer. Geceyi geçirmek için gayet hoş. Şöyle ocaklık var. Akşam yemeği burada yaparız. Oturacak yerler falan var ya. <laughs> Bayağı millet burada mangal yapmış. Manzaraya bakın, size manzarayı göstereyim. Şöyle bir manzarada kamp yapacağız bugün. Gerçekten müthiş. Biraz yıkılmış tabii de bakın, bakmayınca. Of, çok harika bir yer ya. Gerçekten burası bir burası eski bir albayınmış arkadaşlar bu ev. Ee, müthiş bir şekilde yaptırmış. Adam emekli maaşını, arabasını satmış, her şeyini böyle bütün parayı buraya gömmüş. Yapmış fakat ormanın sınırından geçtiği için adam buraya oturtmamışlar bu binaya. O yüzden de böyle şeyde kara yapısı kalmış. Adam hiç oturamamış, parası gitmiş. Gerçekten müthiş manzarası var. Birazdan şurada ateş yakacağız. Yemeğimizi burada yiyeceğiz. Ben çadırı buraya kurmayı düşünüyorum. Şuraya. Manzaram da şurası olacak arkadaşlar, çadırı kurdum. Gerçekten müthiş, harika bir yer. Arkadaşlar şimdi çadırımı kurdum şuraya, arkama. Ee, manzarasını da tam sabah şu arkama hemen aldım. Sabah açınca <laughs> efsane bir manzara <laughs> tanıklık edeceğiz.
Pardon.
<laughs> Sıkıntı yok.
Direkt aklıma bir muhabbet geldi.
<laughs> Arkadaki <laughs> manzaramız bu. Çok farklı bir muhabbetimiz vardı, o geldi akla. <laughs> Çadırımı şöyle göstereyim.
Ee, Arpenaz iki kullanıyorum çadır. Normalde askeri matla geliyordum ama bu sefer ağırlık yapmasın diye Decathlon'un şu ince matlarını getirdim. Böyle yoga matı gibi çok ince, pratik. Yine Decathlon'un yirmi derece olan şu bez parçası tulum var. Bakın hiç yani hacmi falan yok. Hiç bez falan, içinde dolgu malzemesi hiçbir şey yok. Muhtemelen üşüyeceğim bu gece ama. Şimdi çantaya gelirsek şu suluğu kullanıyorum. Bakın bitmiş. Bunu akşama kadar bitirmişim. Ekstra yanına bir de şu suyumuz bitti. Ee, içinden çıkan şu ta- tavayı kullanıyorum. Biraz sonra yemekte. üç kişiye yemek pişireceğiz. Yiyecek olarak bende üç tane yayla bakliyat var. Arkadaşlarda da iki tane var. Mesela noodle kullanabilirsiniz siz de. Böyle makarna tarzı şeyler. Yani pratik oluyor. Ee, arkadaşlarım da şuraya kurdu çadırı. Birazdan ateşi yakacağım. Odun toplayıp gelip. Yani güzel, ferah bir ortam var şu anda. Gerçekten. Buraya çamaşırlarımızın askısını yaptık hatta. <laughs> Şöyle arkamda duran yeri. Müthiş. Yardımcı ip kullanarak. Burası da çökmek üzere. Hakim rüzgar yönüne bakarak çadırlarımızı o tarafa kurduk. Biraz bu taraftan esiyor. Yani şu aralara çok iyi denk geldi. Rüzgar hiç almıyor. Bakarsınız çok keyif alırsa iki üç gün kalalım <laughs> burada. Nasıl olsa
Yerleşiyormuşuz buraya.
yiyeceklerimiz de fazla.
Ufak ufak evi, <laughs> ufak ufak evi döşüyormuşuz böyle böyle.
<laughs> Abi şuna baksana ya, efsane yapmışlar evi. Çok iyi para vermiştir adam buraya.
Ya sadece taşına elli milyar vermiştir yani.
Ya taşını bırak, çatısına baksana bir.
Çat, çat,
Çatısı üstten lambir döşenik ve ince lambir.
çatıya da elli milyar yaz.
<laughs> Aynen, elli milyardan fazladır bu çatı. Ne olacak?
Bilmem ama bak burada.
Ama bakılmamaktan herhalde şey olmuş. Yalnız yapsalarmış bu Alaska'daki evler var ya.
Evet.
Aynı onlar gibi olurmuş değil mi?
O, o tarzda.
Evet, şimdi odun toplayalım birazcık.
Ben topladım.
<laughs> O yetmez bize. <laughs> Buna köz bile çıkmaz. Arkadaşlar pilavlık bulgurumuz vardı. Bunu akşam yemeği için pişirmek istedik. Şöyle domates salçasıyla güzel bir zenginleştirdik menümüzü. Güzel bir karbonhidrat menüsü oldu. Hem de pratik. Böyle doymazsak tekrar yapacağız. Çünkü ağırlık önemli. Biliyorsunuz Likya yolunda sürekli yürüdüğümüz için çok ağır malzeme alamıyoruz veya çok büyük. Yerden tasarruf etmemiz gerekiyor. O yüzden böyle ufak bir tavayla işimizi görüyoruz. üç kişi zaten yeterli olacaktır zannedersem. Akşam yemeğini yemeye başladık arkadaşlarla birlikte.
Hmm. Tadı çok güzel.
Sıcak ama.
Bakın. Bulgur pilavı, yanına soğan, zeytin. Şunun tadına bakacağım. Biraz sıcak ama.
Kesinlikle müthiş olmuş ya. Domates salçalı efsane. Manzaramız şu.
Soğan bayağı güzel.
Bilerek mor soğan aldım bir tanesini de.
Sıcak ama böyle yüzeyinden alın sadece. Bu üçümüzü doyurur. Doyurur. Tava yeterli yani.
Aynen.